2021 yılında savunma sanayi sektöründeki birçok etkinlik ve gelişmeyi takip etmeye devam ediyoruz. 15. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda Açık Deniz Karakol Gemisi'nin tasarımı ek silahlı konfigürasyonuyla sergilendi. Gemi barış zamanında hafif bir silah yükü ile görev icra ederken, savaş zamanı ihtiyaç duyulduğu takdirde hızlı bir şekilde gerekli sensör ve silah yükleriyle teçhiz edilebilecek. Örnek vermek gerekirse, normalde Marde ile devreye gezen bir açık deniz karakol gemisi, savaş zamanı muharip görevler için daha uygun Cenk S veya Smart S radarı ile donatılabilecek veya daha uzun menzilli hava savunma kabiliyetli, gerektiği takdirde Hisar füzeleri ile teçhiz edilebilecek. Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacı için üretilmesi planlanan 10 adet açık deniz harekat ve karakol gemisinden ilkinin saç kesimi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Pakistan Cumhurbaşkanı Alvi tarafından gerçekleştirildi. Erdoğan tarafından yapılan açıklamada gemilerin bir adet helikopter ve bir adet düşük görünürlüğe sahip insansız hava aracı taşıma kabiliyetine sahip olacağı belirtildi. 21 gün boyunca denizde kesintisiz görev icra edebilecek bahse konu açık deniz harekat ve karakol gemilerinin ilkinin Mayıs 2023'te Deniz Kuvvetleri'ne teslim edileceği de ifade edildi. Fuarda sergilenen ek silah konfigürasyonlu açık deniz karakol ve harekat gemisinin özellikleri ise şu şekilde. 1 adet 76 mm baş topu, 1 adet Aselsan Gökdeniz Yakın Hava Savunma Silah Sistemi, 8 adet Hisar Hava Savunma Füzeleri, 8 adet gemi savar füze, 4 adet Roketsan UMTAS, 2 adet Roketsan Denizaltı Savunma Harbi Roketi Fırlatma Sistemi, 2 adet Aselsan Stamp, Yakamoz Karina'ya monteli sonar sistemi, Aselsan Marde Arama Radarı, Torpido Karşı Tedbir Sistemi, LPI Radar, Atış Kontrol Radarı ve elektrooptik sensör. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.